Tayyip Erdoğan'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Mehmet Ali Talat'la olay yaratacak konuşmaları ortaya çıktı. 2004 yılının Nisan ayında yapıldığı anlaşılan telefon görüşmesinde Tayyip Erdoğan dönemin Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş'ı devreden çıkarmayı teklif ediyor ve işte o telefon görüşmeleri.
He. Onu...
Evet, iyi. Bakalım. Yani şimdi herhalde değerlendirme yapmamız gerekecek.
Şimdi değerlendirmeleri yani iyi yapmamız lazım.
Tabii.
Çünkü bundan sonraki süreci iyi işletmemiz lazım.
Doğrudur. Doğrudur.
Ve işte Serdar'ın havasını, tutumunu görüyorsun.
Evet.
Yani oradaki hükümet şeyini de tabii iyi korumamız lazım.
Maalesef. Evet, onu düşüneceğiz biraz daha.
Çünkü yani hani öfkeyle kalkan zararla oturur şeyinde öyle bir şeye de düşmemek lazım.
Bakalım ne yapabiliriz. Maalesef. Evet.
Ama tabii duygusallık hakim şimdi onlarda.
Tabii doğrudur. Peki.
İstedikleri kadar tabii sezdirmemeye çalışıyorlar ama tabii öyle değil. O hakim çünkü ilk yaptığı açıklama filan mesela çok duygusaldı. Şimdi yaptığı açıklama daha farklı.
Evet.
Yani biraz daha frene basmış gibi bir hali var.
Doğru, doğru. Tabii önce teşekkür edeyim. Çok büyük bir destek verdiniz Kıbrıs Türk halkına.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun. Halkım adına söylüyorum bunu yani. Çok büyük bir destek.
Sağ olun.
Çok teşekkürler. İkincisi şeyi söylemek istiyordum. Bu yani şimdi bu dünyanın, Avrupa Birliği'nin, Birleşmiş Milletler'in bize işte ambargoları gevşetelim, yumuşatalım falan gibi yaklaşımları bizi tatmin etmez. Biz çözüm istiyoruz. Sizin vurguladığınız gibi hep.
Evet.
Yani hedef çözümdür.
Şimdi işte burada Sayın Talat bir şeye tabii çok dikkat edeceğiz. Şimdi o nihai çözüm diyebileceğimiz çözüm tabii bu birden gelmeyebilir.
Tabii, tabii.
Onun için şimdi bu bir süreç başlıyor.
Doğru. Doğru.
Şimdi biz bu başlayan süreci kendi kontrolümüze getirmeliyiz.
Tabii.
Yani başkalarının kontrolünden çıkarmamız lazım.
Tam da bunu söylüyorum. Tam da bunu söylüyorum. Yani onun için vizyonumuzu kaybetmeden, yani çözüm vizyonumuzu kaybetmeden.
Evet yani. Hiç asla onu kaybetmem. Mesela şimdi ben nasip olursa 6 ile 8 arasında Yunanistan'a gideceğim.
Ne zaman?
6 ile 8 arasında.
Ha öyle mi? Çok iyi.
Evet. Evet.
Çok iyi. Ben de 27, 27'si, 28'inde galiba, 27-28'inde Avrupa Parlamentosu Savunma ve İnsan Hakları Komisyonu'na referandum sonuçlarını değerlendirmek üzere davet edildim.
Ya bunlar önemli şeyler işte.
Tabii, tabii, tabii.
Şimdi bak şu anda Amerika'nın Kuzey Kıbrıs'a uçak indirme şeyi, düşüncesi, güneyden Birleşmiş Milletler'in temsilciliğini kapaması kararı.
Evet. Hı hı. Hayır ama o başka bir şeydir ha. Yani o temsilciliğin kapanması biliyorsunuz yani görüşme süreci bittiği içindir.
Ama şimdi tamam da şu var ama. Şimdi bütün bunların olmasını dünya kamuoyu, Türkiye ve Kıbrıs, yani Kuzey Kıbrıs çok farklı değerlendirir.
Hı hı.
Lehte değerlendirir. Yani bunlar psikolojik netice itibariyle bize çalışır.
Evet. Ama şey çok güzel bir açıklama yaptı, duydunuz herhalde.
Bakımdan önemli.
Kofi Annan'ın mesajını De Soto aktardı. Çok nefisti.
Tabii tabii.
Teşekkür etti bize, Türkiye'ye vesaire. Çok güzeldi.
Yani süreç şu anda lehte.
Evet, çok lehte.
Ama ben bugün orada da vurguladım dikkat ederseniz, uluslararası tecrit politikaları Kıbrıs'a karşı artık kalkmalıdır.
Tabii.
Bir defa bunu bir defa öncelikle bunu halletmemiz lazım.
Doğru.
Ve bir gazeteci orada peki işte ülkeler tanımaya başlarsa ne dersiniz? Ona ne denir dendi. Şimdi o başlar bir tarafta. Hele hele yani Amerika'nın tanıyorum demenin dışındaki her şeyi yapar hale gelmesi birçok şeyin kapısını açar zaten.
Doğrudur. Doğrudur. Zaten o zaman çözüme de mecbur kalır Rumlar.
Tabii, tabii. Ondan sonra de facto durum zaten.
Tabii, tabii, tabii. Zaten çözüme mecbur kalır. Çünkü Türkiye'nin de Aralık'ta Avrupa Birliği ile görüşme sürecini başlatma meselesiyle de bu ilişkilenir.
Evet. Evet. İşte biz şimdi Aralık 2004'e kadar biraz sabırlı gitmemiz lazım.
Doğru, doğru.
Yani o şey mesela devlet, mevlet, onlar şimdilik hiç biz dile getirmeyelim.
Neyi?
Başkaları getirsin dile.
Neyi? Neyi?
Yani bizi devlet olarak tanımanız lazım. Şudur bu, bunu
Hayır, o çok zor. Yani elde edilemeyecek şeyleri şimdi atmamak lazım.
bizim onu hiç dile getirmeye gerek yok. Bizim şimdi ilk etaptaki olayımız ambargolar.
Evet, evet, evet. Tabii, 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 tabii.
Bütün olayı o.
Ama tabii lütfen şeyi hiç unutmayalım, çözümü.
Bak ne diyorum?
Tamam, tamam, biliyorum, biliyorum.
Şimdi biz bunu düşünme. Mesela şimdi referandumu soruyorlar.
Biliyorum.
Bence hiç şimdi referanduma bizim yeşil ışık yakmamızın anlamı yok.
Size bir şey söyleyeyim. Referandum eğer yapılacaksa bizim şartlarımızla yapılır.
Çünkü referandumdan o ayrı da referandumdan başka yollar var. Artık referanduma bu noktada gerek yok.
Ama en sonunda herhangi bir çözümü ne yapsanız referanduma koyacaklar o tarafta.
Hayır hayır, hiç, hiç gerek yok.
Ne yapacaklar?
Referandumsuz bu işi bundan sonra çözerler. Hiç referanduma gerek yok.
Nasıl çözerler?
Parlamento kendisi çözer.
Ha, fark et. Hayır ama zaten şimdi bakın, zaten referandum ise biz referanduma koyacak değiliz, kabul etmeyen koyar.
Tabii. Hayır hayır.
Onlar yapacak da yani onlar da parlamentosuyla bu işi yaparlar. O noktaya bunları böyle istedikleri zaman istedikleri gibi getirirler. Bundan hiç endişe etmeye gerek yok.
Şey diyorum, bu Nice Anlaşması'nı hatırlarsınız.
Evet.
İrlanda kabul etmedi.
Evet.
Ondan sonra belli bir süre sonra tekrarlattılar onlara.
Evet.
Yani o bizi alakadar eden bir şey değil.
Olabilir yani. Bunlar tabii her zemin, her zaman çok çok farklıdır.
Tabii, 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 tabii.
Onu şartları içerisinde değerlendirmek lazım.
Tabii. Doğrudur. Yani aynen öyle diyorum ben de. Yani referandum yapacaklarsa da onlar kendi sorunu. Bizim değil yani.
Tabii tabii.
Biz yaptık.
O kadar.
Evet.
Gereğini yaptık.
Tabii, tabii.
Ve şey noktasında da bence bir numarayla fazla dalaşma.
Kiminle?
Yani bir numarayla bir numara.
Ha yok. <laughs> Şimdi bak.
İlkeyi koyuyorsun ortaya. Bak şimdi bana sordular bu akşam.
Ha.
Ben şunu söyledim.
Dinledim, dinledim, dinledim.
Ha, dinledin değil mi?
Dinledim.
Yani o bir şeyi savundu.
Ama bakın size bir şey söyleyeyim.
Halk da %65'le karşısına dikildi.
Şimdi benim bütün maksadım şu.
Olay budur.
<clears throat> Bir kere Denktaş'la bu yeni diplomatik atak süreci sürdüremeyiz. Çünkü o vizyon orada, o orada olduğu sürece resmin ortasında ben size söyleyeyim kimse bize rağbet etmez.
Zaten o artık şimdi Mehmet Ali Bey, ben size bir şey söyleyeyim mi? Artık o bitmiştir.
İşte onu diyorum, ben de onu söylüyorum.
Yani onun, ama onu siz söylemenize gerek yok artık. Yani şu anda o muhatap olmaktan bile çıkmıştır.
Evet, yani onu kale almayacağız. Başka şey
Tabii canım yani. Ya hayır yani sizin onu şey yapma söylemenize bile gerek kalmıyor artık.
anladım.
Dünyada o bütün itibar kaybına girdi.
Doğru.
Nerede? Bürgenstock'ta bir defa.
Doğru, doğru.
Bitti o.
Tamamdır.
Tabii.
Tamamdır. Tamamdır. Katılıyorum.
Oldu.
Oldu peki.
Peki. Sağ olasın.
Kolay gelsin.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Hayırlı geceler.
İyi akşamlar.
Sağ ol. Sağ ol.
Sağ olun.
Evet, işte konuşma kaydı böyle değerli izleyiciler.